Şey geldi.
Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben Caner.
Ben de Ömer.
Yanımızda konuk olarak e, Emir var. Kendisinin mikrofon olmasına rağmen açmak istemedi.
Kanka bende bir sürü şey çıktı ha. Elmas kılıç bile çıktı.
İyi kanka. Aa, chestleri aldınız götürdü. Aa, almamışsınız lan. Neyse, ben Builder kitini seçtim.
Ben kit seçmedim ya.
Emir sen alttan yazarak konuş.
Abi okum var.
Bir tane deri kas verdim.
Kanka ben adamlara saldırmaya gideyim mi?
Git.
Aa burada alt kat da varmış lan. Kanka madene bak. Uf. Kanka madene koş.
Tamam.
Elmas, demir her istediğin var.
Ya kılıç mı istiyorsun? Al. Kazmamı ver. Kazmamı ver.
Buradaki chest'i söylemiş.
Oo, adam adam adama bak adam. Tamam Emir, iyi yaptın. İyi. Abi adam beni doldurdu resmen.
Aynen.
Adam bana neler attı? Hack galiba.
Hangi? Yok bende de öyle şeyler var.
Söyle. Ver, ver pardon. Ne söylesin? Teşekkürler, zaten verdim de. Abi iki tane elmas kılıcım var. İki tane elmas kazmam var. Şunu giyeyim, şunu giyeyim. Bu kor bu koruma bir.
Kanka ben kazma falan yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyoruz herhalde.
Kırman yasak herhalde. Yok, kırman yasak değil.
Ha elmas buldum. Allah!
Ya kanka videodayız.
Elmas benimdir. Üç tane elmasım var.
Abi herkes her şeyi sömürmüş. Kanka sana zırh mırh falan vereceğim.
Dur bir dakika. Bende var. Baksana.
Bende bak bir sürü var yalnız. Neyse sen bilirsin yine de.
Dur bende diamond kılıç var ya. Ben niye yapıyorum?
Bende elmas kazma falan da var.
Kanka ben elmas kazma yaptım.
Bende zaten var bir tane, verebilirdim. Benim bir pantolonum eksik.
Ben diamondları sömürüyorum. Aa şurada chest var. Açmışlar mı onu? Uhuhuhuhuhu. Neler var?
O biz oha ne oldu lan? Laga girdik. Bizim adam şey yapmış.
Kanka neler çıktı lan?
Bizim adam yol yapmış. Bakayım kim yapmış?
Ben çok geliştim ha yalnız.
Evet, bizim adam.
Var biri beni öldürürse zengin olur valla.
Ya ben ben beni de çok acayip şey yaptılar.
Kanka bence biraz daha gelişek.
Adam zaten bizim adam bana şey verdi, bir sürü şey verdi.
Video kısa sürer. Aa dur benim golden apple'ım da var.
Ben direkt savaşa gidiyorum yalnız ha.
Ben de golden apple'ımı...
Abi vazgeçtim, vazgeçtim. Ne bileyim bir korku geldi.
Oku var kanka bende.
Ya ok varsa var kanka, ne yapayım ya. Aa olta.
Bir şey mi diyorsun lan?
Olta var mı bende? Aa bende de varmış. Adamları oltalarız.
Abi ben adamları niye okla vuramıyorum?
Vursana.
Oo kanka adamlar bize yol çekiyor.
Hani? At onu. Dur bekle, bende ok var.
Bende de olta var.
Bir dakika. Ne diyor? Dur şurada. Ah.
Oo adamda da ok var.
Vurdum adamı.
Lan kendilerini yaktılar.
Alın. Alın ulan.
Abi bug'a girdi.
Kanka.
Şey şey takıldı birden bağlı.
O level. Level.
Ya lapisi ne yapayım?
Lan. Çekilin. Köşeye saklanayım.
Yalnız şey de güzel bir mapmiş ha, modern map'i.
Allah.
Abi ok da o kadar yetişmiyor ki. Adamlara dalsam mı acaba?
Kanka on iki levelim.
Ben de sekiz.
Ben adamları dalabilirim ha.
Ya ben de dalabilirim de korkuyorum.
Çok gelişim ben. Biz kaç kişiyiz?
Bak kanka dört kişiyiz biz. beş kişi olanlar var.
Hmm.
Ben bir adaya gidiyorum.
Nasıl?
Ada bomboş, chestleri de açılmamış.
Ney?
Bir adaya gidiyorum. Bizim çaprazımız ar- arkamızda bir ada var. Saldırıya uğruyormuşuz, Emir öyle diyor.
Aa evet evet yol yaptılar.
Ha ben dedim yol yapıyorlar.
Lan okum bitmiş.
Ee, <laughs> Emir'de varmış.
Adamda ok var.
Emir'de bir tane varmış.
Bana versene. Oo bizim adam manyak gelişmiş lan.
O ya Emir ne yapıyorsun ya? Lan aşağı düştüm.
Şaka yapıyorsun.
Çok komik, çok şaka yapıyorum aynen.
Düşmüşsün.
Ya abi önemli değil, ben siz şey yapayım, izleyin bari.
Beni izle. Hiç mi ok olmaz abi ya?
Emir e, o çektiğim yoldaki bir e, adadaki bütün chestleri al.
O bende ateş koruması var. Ha, adamlara dalayım mı?
Bizim ada nerede?
Ha. Ha vurdum adamı.
Bizim adayı bulamam. Bizim adayı bulamam.
Ehe adamların blokları bitti.
Bizim adayı buldum.
Onları öldürsem mi diye düşünüyorum ha.
Kanka arka tarafta bir yol çektim. Oraya git.
Bakayım.
Em- Emir oradaki chestleri sömürüyor şu anda.
Aa evet.
Dur F bir ile izleyeceğim.
Oradan ortaya bile yol çekmişiz. Yani çekmiş biri.
Ya ben e, şey ben burayı adaya çektim. Gerisini bir şey yapmadım. Buradaki chestler ellenmemiş. Bak e, şu çatının üstünde de bir şey var.
Chest.
Aha chest.
De nereden çıkacağız?
Bloğun yok mu? Oha şeylerin içinden geçebiliyorum. Acaba sizin üstünüze tıklasam şey yapabilir miyim?
Chest'im bomboş.
Aa, senin gözünden izliyorum.
He?
Senin gözünden izliyorum. Biraz da Emir'in gözünden izleyeyim. Blokların içinden geçebiliyorum.
Ya bana ok lazım. Emir ok var mı?
Emir'in oku varmış.
Versene kaç tane? <gasps> Abi bu chest bomboş mu?
Tu- tuzak chest'i mi? Chest dedim.
Dop dolu. Okları ver.
Ok atmış sana. Bir tane mi?
Bir tane mi var?
Ya önemli değil, bir tane de adam düştü. Kanka bir yukarı yol çek. Blok kır, bir şey yap.
Yukarı.
Yukarı yol çek. Bak arkanda var. Arkanda bir chest var.
Kanka bizim ada ele geçirilmiş herhalde.
Dur C ile bakayım da dur. Dur sendeyken bakmayayım. Evet, bir ad, e, sizin adayı ele geçirdiler kanka. Hani o savaştıklarınız var ya. Kazman varsa kanka bu yolu kır.
Şu an Optifine'e bakıyorum.
Bu
Aynen kazmam var elmas.
şu yolu kır kanka. E, bu ada sizin olsun. Ya öyle kırma. Neyse tamam kır.
Ha geriden mi?
Öyle yapsan iyi olurdu.
Olsun.
Adamlar yine zıplayıp bak geliyor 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 geliyor.
Ney?
Adam bak ok saldı.
Aşağı düşeceğim.
Abi bir sur çekin.
Aynen sur çekelim. Ama blok yok.
Ya bir şey yerleri kazın, bir şey yapın. Kazmamla şu yerdekileri kaz. Bak Emir blok attı.
Ha sağ ol.
O maden ben var ya ölen ö, ö, bir mama aa, konuşamadım. <laughs> Şey var. Bir chest var madende. Tamam o surun arkasında bekleyin. Bir de şey bir merdiven yap ok sıkmak için falan. Yalnız ortadan da gelebilirler ha. Aa, Emir yemek istiyor.
Yemek mi?
Hı hı.
O bende altı tane elmas varmış. Ah. Ah bende kartopu da varmış lan.
İyi, ne güzel.
Uh.
Ya boşa sallama.
Yok lan bir tane salladım oğlum.
Yalnız bende kar topu şey gibi gözüküyor. Kırmızı zümrüt. Bir e, zümrüt savaşları için tekstür pek hazırlamıştım. Aa kanka.
Heh.
Şeye gerek yokmuş. Bloğa gerek yokmuş. Hani o kulübe var ya. Bak şu merdivenlerden çık.
Oğlum ben buraya çoktan çıkmıştım.
Ha. <laughs> Şurada da bir chest var. Görmüşsündür belki de.
Dur. Şu.
Hayır o değil.
Kanka ben ortaya gidiyorum ha.
Ya git kanka ya. Karışmıyorum.
Canımı fena ettim. Ay fe, fena ne lan? Feda.
Feta. Yalnız bak solunda falan adam var. Dikkatli ol. F bir ile izleyeceğim.
Dü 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 dü.
Ya ben oraya montajla şarkı... Ya pıçı pıçı yapma. Ben oraya şey koyarım montajla. Sen pıçı pıçı yapma. Ay.
<gasps> Adam öldü mü? Sen bana mı dalıyorsun?
Kaç kaç.
Sen bana mı dalıyorsun?
Ya elleşme elleşme kaç.
Baltayla mı? Öldüm.
Elleşme diyorum. Ya ben sana kaç dedim.
Öldüm.
Emir kaldı dur.
Emir de ölmüş.
Emir de mi öldü?
Evet.
Nasıl becerdi?
Ya ben videoyu durdurayım burada.
Bence bir el daha oynayak mı?
Tamam işte öyle yapacağım.
Tamam dur dur.
Tamam ben videoyu durdurayım o zaman. Evet arkadaşlar geri döndük. Başka bir map'te.
Evet bu sefer üç kişiyiz.
Aynen sadece üçümüz varız. Başka bizim takımdan kimse yok.
on, dokuz, sekiz. Ben kit seçtim mi?
Dur ben her ihtimale karşı bir daha seçeyim.
Aynen tekrar seç. iki, bir ve başladı. Chest'e gömülün.
Chestler chestler chestler.
Lan tuzağa düştüm. Ha.
Ö- ölme ha sakın.
Kanka aşağı düştüm.
Chestler nerede?
Chest yok.
Bir dakika sen aşağı mı düştün? Ne oldu? Ya abi beni korkutmayın. Lütfen.
Buradayım burada. <laughs>
Bir dakika bir dakika bir dakika. Chestler galiba yan adalarda.
Chestler aşağıdaymış ya.
Aynen ya.
Oh.
Oh süper şeyler çıktı. E, Emir seninki üstte. Emir seninki üstte. Şurada Emir. Emir şurada abim. Lan şurada şurada.
Şurada şurada. Okum kaç tane var? Oo yirmi tane varmış, çok iyi. üç koruma, koruma üç, koruma üç. Ya bir kask gelmedi ya. Tüh. Kanka sende fazladan kask var mı?
Bende fazladan kask yok. Emir'de varmış.
Versene.
Beyler bir şey itiraf edeyim mi?
Ne?
Ben Emir'le kardeşim.
<laughs>
<laughs> Bunu söylemek istemiyordum. Tamam dürüst olalım, evet ben kardeş, e, Emir'in kardeşiyim, abisiyim. Aramızda çok bir yaş yok, bir yaş falan var. Bu şekil. Emir'e bir yemek verirseniz çok sevinirim. Çok sevindim. Oley artık seviniyorum.
Kanka ben böyle garip bir yere geldim. Kanka ben şu an orta gibi bir yere gidiyorum.
İyi kanka. Yemek. Aynen bana da yemek lazım.
Şu an ben neyden korkuyorum söyleyeyim mi?
Lag olmaz, sorun yok.
Yok. Elimin shift'ten kaymasına korkuyorum.
<laughs> Kanka yemeğin var mı?
Yemek var. Var. Bir tane var. Hadi kim önce gelirse.
Bir dakika Emir e, bir yer bulmuş kanka, chest var buralarda. Oha süper şeyler var chest'te. O elmas pantolona ihtiyacım vardı. Ya tamam elmas pant.
İnşallah bunda erken ölmeyiz ha. Kanka ben bir yere geldim. Burada enchant şeyi var. O diamond kılıç.
Enchant. Enchant varsa dur ben de bir enchant basayım.
Allah ölüyorum. Öldüm.
Ya abi izle beni. Allah Allah.
Öldüm. Abi dikkat et Caner gelebilir ha bizim base'e.
Abi gelsinler.
Kanka neredesin ben görmüyorum ki.
Ben alt kattayım şu anda.
Alt kat dediğin nereye işte?
Ya Emir bir kat bulmuş.
Ben burada öldürdüler.
Ben şimdi enchant basacağım da bir Emir
Kanka sen neredesin?
Ya base'deyim kanka.
Kanka sen beni nereden bulmuştun önceden? Envanter şey...
Aa, altta bir kat daha varmış. Oha çüş.
Ne? Ha bura bizim olabilir ha.
Vay. Dur ben bir pantolon alayım.
Yok bu bizim değil.
Kazma alayım. Yumurtayı alayım. Şunu alayım, şunu alayım.
Bu da bizim değil, bu da değil, bu da değil. Oğlum yaptığım yolu bile... Siz yaptığım yolu kırdınız mı? Aha buldum bizim yeri.
Aa, elmas kılıç. Teşekkürler ya. Kanka var ya bu map çok gizli, yani saklı şeyleri varmış. Emir sayesinde bulduk.
Kanka, kanka bizim base'e biri geldi.
Kim? Döverim.
Ha yok ya, hayal etmiş.
Ya.
Kanka seni izliyorum şu an. Kanka senin gözünden nasıl izleyebiliyor?
Efendim kanka?
Senin gözünden nasıl iz nasıl izliyor?
Üstüme tıklayacaksın kanka.
Dur bir yerinde dur. Bekle kanka, yerinde dur.
Yalnız var ya bu şey gittikçe şey oluyor kanka.
Heh tamam, gözünden izliyorum.
Gittikçe aşağı iniyor böyle. Hadi ben yukarı çıkıyorum. Emir sen de gel.
Ay.
Biri geldi. Makro is starting.
Hayır o şey hayalet hayalet.
Hayal et değil kanka, kırmızı kırmızı isim var.
Allah! Kanka saklan.
Golden Apple.
Nom nom nom.
Makro hazır.
Hazır mı makro?
Aynen.
Makro da ama hackleyip atabilir ha.
Atmaz atmaz, CubeCraft öyle bir şey yok ya. Lan oğlum.
Makro!
Ya abi makroyu basmayı unuttum ya. <laughs> Tamam.
Kim kaldı?
Bu el ne kadar oldu ki video acaba?
Bak.
Kronometreyi de açmadım. Bitirelim mi?
Tamam.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.